Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Hafta sonuna girdik. Hafta içerisinde ne oldu borsa? Salıncak gibi salladılar. Yani oyaladılar, durdular milleti. Öyle gözüktü. Endeks bugün artı açtı, eksi kapattı. Yani gene numara çekiyorlar. Yukarıdan açıp aşağı doğru veriyorlar. Milletin kaçmasını engellemek için. Ha, burada alsatçı arkadaşlar bir gün önceden alıp ertesi güne yukarıda satış yazan arkadaşlar kazandı arkadaşlar. Yani trade tekniği öyle olan arkadaşlarımız para kazandı. Yani bu benim meşhur Ali abim vardır. Akşam giderken alır. Gece saat 8'de satış yazar. Sabahtan onun ilk açılışta hengamede onun malları satılır. Günlük çorbayı çıkarır. Yani bu taktiği izliyorsanız bugün yaptıkları çok güzel. Buna bir örnekti. Şimdi burada ne oluyor? Burada yabancı takası artı gözüküyor. Biz eksiyiz, artı gözüküyor. Bir şeyler çevirdiler yine. Hemen kısaca bir yabancı takasını bakalım. Arkadaşlar yabancı takasımız bu. Bu aldı ama ne zaman geri vereceği belli olmaz. Çünkü ortalamalar birbirini kesti. Yani gelir mi yavaş yavaş şuralara? 100 günlük ortalamamız burada. Oraya kadar gelir mi bilemiyoruz. Çünkü yabancı nasıl bir taktik izliyor. Teknik olarak bakarsak buraya gelip ziyaret etmesi beklenir. Sadece onu söyleyebiliriz. Görün diye açtım. Şimdi dönüyoruz. Kendi endeksimizi açıyoruz. Pardon. Şimdi sizi bütün videolarda gösterdiğim yukarı doğru giden bizim bir kanalımız vardı. Yani gidiyorlardı. Yani bu böyle gittiği zaman arkadaşlar takoza dönüşmeye başlıyor. Ve bakın şurada yaptığı da oydu. Gitti, kırdı, düzeltmeyi yaptı. Büyük bir ihtimal burada da yapma ihtimali var. Niye? Kanalımızın dışına şu an itibariyle çıktı arkadaşlar. Şimdi çıktı diye girmeyecek diye bir kural yok. Bakın şurada ne yapmış? Tak bir gün çıkmış, iki gün altta açmış. Ondan sonra yukarı patlatmışlar. İyi bir barla. Neredeyse üst banda gitmiş. Evet, üst banda ulaşmış burada. Ondan sonra düzeltmelerini yapa yapa devam etmiş. Lakin şimdi burada bunu yaptı ama ortalamalarla arasında çok büyük bir açıklık yoktu. Burada açılmaya başladı. Dikkat etmek lazım. Biz yani duygularımızla değil görüntüye göre bu işi yorumlayalım. Şimdi bir gün altında kapattı, iki gün altında kapattı, üç gün altında kapattı bugün. Bugün tehlike var.
Şimdi eğer pazartesi dönüp de bu tekrar yukarı doğru tırmanıp kanalın içerisine atmaya çalışmazsa düzeltmeyi yapar arkadaşlar. Şurada bizim bakın orta uzun dediğimiz bir kanalımız var. Yavaş yavaş gelip buralarda bunun alt bandını test edebilir. Buralar nerelerdir? Aşağı yukarı 10.000, 10.100'ler seviyesi, 10.150'ler seviyesi. Buralara kadar bırakma ihtimalleri var arkadaşlar. Teknik olarak öyle gözüküyor. Şimdi bunu neye göre dikkat etmeliyiz? Endeks kağıdı elimizde varsa, bankalar ve büyük holdingler elimizde varsa dikkat etmek lazım. Zaten yan tahtalar bunlar giderken de veriyorlar, çıkarken de düşerken de veriyorlar hesabı. Onlar için zaten fark etmiyor. Elinizdeki kağıda göre, hareket tarzına göre devam edin arkadaşlar. Endeksle ilgili görüntü bu. Söyleyebilecek olduğum bu. Hep bakın eski çalışmaları atmıyorum. Neler yapmış bir ekranda göründü. Yoksa onları silip atarım. Şimdi dönüyoruz. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün aşağı yukarı 1,5 ay önce yaptık galiba. Qua Granit'i tekrar bir bakacağız. Yani Qua Granit bende fikri takip gibi bir şey oldu. Qua Granit'i ara ara çok uzun açmadan arkadaşlar takip etmeye çalışıyorum. Onu bir açıp inceleyeceğiz. Grafiğe, tekniğe geçmeden önce kanalıma abone değilseniz sizden abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Videoları izledikten sonra bir beğeni ve altına bir kelime de olsun yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Algoritma öyle çalışıyor arkadaşlar. Diyor ki bu izleniyor, beğeniliyor ki yorum yapılıyor ki beğeniliyor, izleniyor diyor ki ona göre daha fazla kişiye gösteriyor. Bizim kazancımız bu arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum emeğiniz için. Şimdi Qua Granite'e geçiyoruz arkadaşlar. Qua Granit bu. Şöyle daralttık. Abi çok büyük bir operasyon çekildi. Bakın şurada bu yani 2021'de bu dönemlerde halka arz edilmiş. 2021'in 4. ayın 12'si. Pardon. Şöyle bakalım. 4. ayın 15 gibi gözüküyor. Yani bu vakitler 2021'de ama abi götürdüler, götürdüler, götürdüler. Zaten ben şu tepeleri gördüm dedim, hapı yuttu millet. Buralarda yakalanan varsa. Şimdi ver ver. Bakın şunlara dikkat edin. Adam alıyor. Sen diyor gidiyorsun bir ortalama yapayım mı acaba? Senin elindeki parayı alıyor. Hızlıca bir daha veriyor. Sen bekliyorsun buralarda ha gidecek yukarıya. Yukarıya bir daha veriyor. Şuralarda bir yatay takoz yapıyor. O dönüyormuş gibi izlenim veriyor.
Hızlı tavanlar, dipler gırla geziyor. Buralarda insanlar salak ediyor, mallandırıyor, bir daha kaçıyor. Yani sipeye bunun affedersin puşluk yapıyor. Yani bunu bizlere yapamaz, yediremez de. Bunu pandemi döneminde, bu enflasyonist dönemde param pul olmasın. Borsada iyi kötü bir şey alayım ki değerini korusun. Faizler %10-12'lerde geziyor. Param çöp olmasın diye buraya gelen arkadaşları onları ham ediyorlar. Veyahut da duygularını kontrol edemeyen arkadaşları burada ham ediyorlar. Yani işin günün sonunda Qua Granite'den zarar eder misin? Elinde 2 sene bekler. 1 sene daha bekler. Sonuçta seni kâra geçirir. Lakin sende bu kadar şey var mı? Sabır var mı? Ha enflasyon karşısında paranız eriyorsa kâra geçmeniz de aldığınız yere göre kâra geçmeniz de bir anlam ifade etmiyor arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Burada şunlar hep yelpaze trend. Öyle diyoruz. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Bakın etrafında dolanmış. Fibonacci de burada. Şimdi bakın gidiyor Qua Granite. Büyük bir tavan gibi yükselmeler. Atın ortalamaları bekleyin arkadaşlar. Ne yapıyor? Bu hisse 100 günlüğü çok çok kullanıyor. Buralarda 10 günlük 20 günlüğü çalıştırmıyor, veriyor. Çünkü düşüş trendinde. 10 günlük 20 günlüğü daha çok çıkış trendinde değerlendirebilirsiniz. <coughs> Daha iyi sonuç verir. Siz daha az aldatır. Yanıltır diyelim. Düşüş trendlerinde çok zor. Eğer yatayı geçip de bir dip seviyesi oluşturmadığı sürece 10 günlük, 20 günlük, 5 günlük, 7 günlük bu palavracılara fazla inanmayın. Bakın 100 günlüğü takip ediyor. Gidiyor 100 günlüğü geçemiyorsa eğer aldıysan kafasının üstüne ver. Atıyorum şurada yatay yaptı. Sen bir mal alayım dedin. Ben uğraşmam buralarda da. 4 liradan bu kağıdı aldın. Gitti gitti geldi buraya. Hem Fibonacci destek direnç noktasını bakın kontrol etmiş, değmiş. Hem de değmiş, geri çekilmiş. Burada ne yapıyor? 100 günlüğü değiyor, çekiliyor. Değiyor, çekiliyor. Yani burada iğne yapıyor abi. Fitil atıyor. Şimdi sen bunu görüyorsun ve 100 günlüğü geçemiyor. Zaten trend düşüş trendinde. Yani sen burada ver kaç abi. Nereye giderse gitsin. Sen 4'ten almışsın. Şunu şuralarda verdin. Kaç burası? 4.77. Allah bereket versin. Çok büyük bir para. Hemen bir bakalım. Yüzde kaç yapıyor? Şuradan aldık. Çektik. Şurada verdik abi. %20 yaptı. Allah bereket versin. Kaç günde yaptı? 12 günde. Yani bu 2 haftada 2 haftada %20'yi cebe koydun. Vur kafasını nereye giderse gitsin. Eğer sen onu daha da gidecek bu kağıt çok düştü. Ben buradan azami karı elde edeceğim. 4'ü aldım, 5'e satacağım, 6'ya satacağım filan gibi hareket edersen abi o gördüğün %20 senin elinden alıyor, devam ediyor. Şuralarda yataya geçiyor. Dur bakalım gidecek. Bakın tekrar yine aynı numarayı çekiyor. Bu sefer 200 günlüğü çağırdığı için, pardon 100 günlüğü üzerine atıyor. Bu sefer direnci 200 günlük belirliyor. Döndü, 200 günlüğü geçemedi. Çok büyük bir direnç noktasıdır. Veyahut da destek noktasıdır 200 günlük. Geçemiyorsa vur kafasına. Yani aşık olma. Hiçbir kağıda bunun Qua Granite veyahut da Aselsan olması arasında değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu şöyle yani boş ver, yani verseler de ne olacak? Biz bekleriz, kâra geçeriz. Doğru bir mantık ama yani enflasyonlu sistem olmasa Amerika'daki gibi en yüksek %7 yaptığı zaman ooo deniyor. Bir enflasyonlu sistemde olsak bunun bir önemi yok arkadaşlar. Bekleyebiliriz. Ama bu enflasyonun %70-80'lerde gezdiği bir ülkede bunları yaptırmamamız gerekiyor. Ne zaman bizde de önceki gibi enflasyon %10-12 seviyesine, 8 seviyesine indi. Risk alınabilir bir orandır. O zaman her şeyi yapabilirsiniz. Siz YouTube videolarında duyar kasanları, palavra satanları, şöyle uçar böyle kaçarları filan kafa takmayın. Siz teknik neyi gerektiriyorsa ona göre davranın. Sen düştüğü zaman bakın 200 günlüğü sen şuralarda aldın bu kağıdı. Nereler buralar? 7,5'lardan 7.80'lerden aldın. Hatta şuralara geldi 7.60'lardan aldın. Gidecek diye aldın. Yakalandın abi. Yakalandın. Geldi kırdı, bakın dönüş yaptı, tepkiyi verdi. 200 günlük noktasına tekrar 7 liralar test etti, geri dönüyor. Sen abi 6.80'lerden bunu verdin. Ne yaptı? Kaçtan aldıydın? 7.80'den. 1 lira zarar ettin değil mi? Atıyorum 1000 lotta 1000 lira zarar ettin. İyi. Zarar kesi yaptın. Eğer yapmasaydın, bugün elinde olsaydı bu kağıt 3.40 lira arkadaşlar. Bilemedin 3.50. Sen aradaki zarar diz boyu. Para sende olacaktı. Onlar nereye götürürse götürsün bu hisseyi. Para sende olacaktı. Git başka yere yatır. Başka çıkıştaki bir hisseyi yatır. Buradaki 1000 liralık 1000 lotta 1000 liralık veyahut da hisse başı 1 liralık zararı orada 50 sefer çıkartırdın. Bakalım şurada satmış olsaydın yüzde kaç? %12 zararla, %10 zararla bunu elinden çıkartacaktın. Ama sen şu an geldiğin nokta, geliyoruz abi.
Şu an yukarıdan aşağı %50'lerdesin. Yani bunu kendini yaptırmaman gerekiyor. Bu tamam param gitti. Psikolojini mahvediyorsun. Psikolojini mahvediyorsun. Yoruyorsun. Borsaya küsüyorsun. Borsa en büyük kazanç aracı, sen buraya küsüyorsun. Doğru yerden alamadığın için. Onun için böyle kağıtlarda dikkat etmek lazım. Bir kağıdın operasyon yiyip yemediğini bakmak lazım. Yani yakın arkadaşlarım, merhaba dediğim arkadaşlarım Kuzey Boru'yu yakalandılar. Üzülüyorlar abi. Yukarı dönecek bir gün ama o üzüntüyü, o stres sen yaşadın. Yaşamaman gerekiyor. Hep bunu anlatıyoruz. Algıcıları, çalgıcıları, alaturacıları filan çok fazla önem vermeyin arkadaşlar. Dikkat edin. Benden söyleyeceklerim bu buraya kadar algıyla. Şimdi bu döndü. Bakın burası Fibonacci destek direnç noktası. Bu tepki verecek, gidecek olduğu yer bakın 100 günlüğü olacak. Çok özel bir haber yoksa bir şirketin bam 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 tavanlar kırarak yukarı gitmeyecekse, yabancı ortaklı satıştı, carttı, curttu bir şey gelmeyecekse döndüğü zaman gidecek olduğu yer 100 günlüğü. Neresi burası? Şu an itibariyle 5.15'ler pardon 4 seviyesi, 4 seviyesi. Bakın biz 5.80'lerden satmadık. İşte 6.80'lerden satmadık. Dönüş yaptığı zaman ilk direnç noktası 4 civarı. Şimdi bunu geçti. Bakın şurada bir paralel şey var. Trend noktası var. Bunu çarpacak 5.20'ler. Şu an dönse. Gitse anda baba direncimiz burada 200 günlük 5, 4.50'ler var. En zorlu direnç. Yani buralara dikkat edin. Yani ortalama yapmak için beklemeyin. Burada ortalama yapmayın. Üstüne attığı zaman yapın ortalamayı. Sen ortalama yaptın. Gitti bir daha düştü ve yatayı sardı. Sen ortalama yaptın. Paranın maliyeti var. Onu da oraya bloke etmiş oldun. Dönsün. Bu kağıdın atıyorum 3.40'dan ortalama yapma. Git 5.40'dan ortalama yap. Çıkış trendinde yap. Üzülmezsin. Çünkü ne zaman döneceğini bilmiyoruz. Döndüğü zaman bu döndü diyoruz. Görüyoruz ki çıkış trendinde ufak düzeltmelerle geri çekilmeler olsa dahi bu yukarı gidecek. Ama sen düşüş trendinde ortalama yapıyorsan hiç affetmez abi. Bunu seni alır gelir. Şuralara getirir. 2.5'lara getirir. Oradan da seni 2.5-3.5 arasında bir yatay trendi sarar. Milletin elinde varsa lot onları çıkarttırır. Çoğunluğunu kendi eline alır. Kendi eline alır. Öyle yukarı gider. Milletin elinde yoğunluk hisse varken alıp bunu yukarılara götürmez. Özel bir haber yoksa. Onun için dikkat edin. Tavsiyem odur. Yani Qua Granit'te Yakalanıp bekleyen arkadaşlar için üzgünüm. Umarım kısa sürede geri döner. Yani hep tavsiyem, beklentim o. Ben borsadan 3 kuruş para kazandım diyeni görünce çok mutlu oluyorum. Çünkü çakalların elinden para kapıyorsun. Yoksa o çakallar sürekli senin elinden kapıyor parayı. Bunu dikkat etmek lazım. Umarım güzel olur. Umarım iyi bir haftayla başlarız. Görüşmek dileğiyle diyorum. Buraya kadar izlediyseniz video mutlaka bir beğeni atın. Bir yorum yapın arkadaşlar altına. Kanala abone değilseniz abone olun. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonları.